Alman şekerleme devi Haribo'nun Hollanda'da satılan ürünlerinde esrar tespit edildi. üç pakette esrara rastlanmasının ardından şirket bazı ürünleri piyasadan toplatmaya karar verdi. Olay Twente bölgesinde yaşayan bir çocuğun bir kiloluk paketten kola şişesi şeklindeki şekerlemeleri yedikten sonra rahatsızlanmasıyla ortaya çıktı. Çocuğun ebeveynleri Haribo paketiyle birlikte polise başvurdu. Yapılan testlerde paketteki şekerlemelerde esrar tespit edildi. Hollanda Gıda Güvenliği makamları şimdiye kadar üç pakette esrara rastlandığını açıkladı. Haribo bunun üzerine ülkedeki tüm bir kiloluk kola şişesi şeklindeki şekerleme paketlerinin toplatılmasına karar verdi. Şirket ayrıca diğer ülkelerdeki ürünlerin güvenli olduğunu duyurdu. Ancak yetkililer piyasada hala baş dönmesi gibi sağlık şikayetlerine yol açan şekerlemeler olabileceğini bildirdi. Polis şimdi esrarın Haribo'ya nasıl girdiğini bulmak için çabalıyor. Hollanda polisi uyuşturucu kaçakçılarının giderek daha fazla çocuk şekerlemelerini kullandığını ve etken madde T H C'yi şekerlemelere enjekte ettiğine dair bulgular olduğunu söyledi.